Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerimiz, şu an Bangladeş Komila bölgesinde Şujapur mahallesindeyiz. Burada bir mescidimiz var. Mescide hizmet edecek bir kuyu açılmış burada. Dört Halife su kuyusu. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ismine ithafen dört halife su kuyusu. Tematik bir su kuyusu aslında. Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz İslamiyet'e büyük hizmetlerde bulundu. Onların ismine bir su kuyusu buraya düşünülmüş. Bu su kuyusu da tabii ki mescide hizmet ediyor. Buradaki mescide hizmet ediyor. Suyun değerleri çok çok güzel. Evlere de hizmet ediyor ve suyumuz çalışıyor mu? Nisan ayında açılmış değil mi? Evet. Nisan ayında, Nisan 2020'de açılmış. Daha bir sene olmadan kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Su gürül gürül akıyor elhamdülillah. Suyun teknik değerleri de çok çok güzel. Hayırlı olsun diyoruz. Bunu açan, bu konuda düşüncesi olan, bu konuya bu fikir babalığı yapan kimler varsa, destek eden kimler varsa hepsine teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul eylesin. Cenab-ı Allah dört halifeyle beraber cennette onlara buluşmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.